Bugün 18 Mart Çanakkale Zaferi'nin yıl dönümü.
Evet.
Biz de şu anda mecliste, meclis başkanımız Cemil Çiçek başkanlığında meclis saat 2'de açıldı bugün. Önce bir saygı duruşu yapıldı. Arkasından İstiklal Marşı ve şu anda da konuşmalarla devam ediyor. Bütün Türkiye'de Çanakkale Zaferi kutlandığı gibi biz de mecliste kutluyoruz.
Evet Sayın.
Şehit ve gazilerimizi yad ediyoruz. Ve her zaman benim söylediğim gibi bu topraklara biz 1071 yılında geldik. Geldiğimiz günden bugüne bu topraklar İstiklal Marşı'nda da ifade edildiği gibi Çanakkale şiirinde merhum Mehmet Akif'in ifade ettiği gibi şehit kanlarıyla sulanmış topraklar.
Evet Sayın.
O gün Çanakkale'de Türk'ü, Kürdü, Lazı, Çerkezi, Gazze'lisi, Filistinlisi, Osmanlı İmparatorluğu'nda yaşayan bütün halkların, insanların yardımıyla, savaşmasıyla ve onların şehadetleriyle bu zafer kazanıldı. Bunu bundan sonraki kuşaklar da, gençler de özellikle böyle bilmesi lazım. Çünkü bu topraklar kolay elde edilmedi ve bu topraklarda yaşamak da bu anlamda hakikaten şehitlerimize ve gazilerimize borçluyuz. Onları başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere bütün şehitlerimizi ve gazilerimizi şükran ve minnetle bu güzel günde anıyoruz. Ruhları şad olsun diyorum.